Başlıyoruz. Siz de şöyle alabilir miyiz? Düşüyor. I'm back. Herkese merhaba. Ben Emrah. Beni özlediniz mi? Sonunda döndüm. Evet. Hem de güzel bir alışverişle döndüm. Bu gördüğünüz pakette gerekli şeyler var. Bu gördüğünüz pakette Marmara Çizgi'nin yeni çıkan mangaları var. Bu poşetlerde ise komik şeyler, akılçelen yeni çıkan mangaları var. Bunlar da karışık. Şimdi hemen gerekli şeylerden bence başlayalım. Bakalım neler almışım neler. Artı gördüğünüz mangalarda da size önerilerde de bulunacağım. Başlıyoruz. Bu paketi çok önceden aldığım için paketi poşeti açmak zorundaydım. Çünkü hasarlı mı değil mi görmem lazımdı. O yüzden şimdi bunları kutuya koydum. Hemen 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 bir tanesiyle başlıyoruz. Evet, ilki korku kesitleri. Yalnız baskı çok güzel. Ha bir dakika diyebilirsiniz. Korku hani okumuyordun falan diyebilirsiniz ama şimdi şöyle bir şey oldu. Junji Ito'nun İnsanlığımı Yitirirken'i okudum. Yani beni <laughs> o kadar çok etkiledi ki böyle çok saçma sapan psikolojik olarak gerçekten hem gerdi hem böyle farklı etkiledi. Bu arada artı 18 öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum. O yüzden dedim ki yani ben seviyormuşum aslında bu türü. Beni rahatsız <laughs> ediyor ama seviyormuşum. O yüzden devam ettim. Junji Ito'nun bu kitabıyla, korku kesitleriyle devam ettim ve baskısına bayıldım gerçekten. Özellikle şu şömizdeki parlak baskı muhteşem değil mi? Şuradan görülebiliyor mu bilmiyorum ama bu şekilde böyle üzerinde şekiller var baskının. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çok kaliteli bir baskı. Şömizin içi de keza öyle. Bu kısımları çok iyi. Zaten çizimlerine de bakınca ben dedim ki bunu ben seveceğim herhalde. Ne olur seveyim. Kaldı ki korku kesitleri haricinde böyle yine korku da okudum. Hatta komik şeylerden çıkmıştı. Kyoto'nun arka yüzünü okumuştum. Baktım abi ben korkmuyormuşum ya. Demek ki okuyabilirim, bir sıkıntı yok. O yüzden toplayacağım. Ama yani bunun baskısına gerçekten bayıldım. Sonra Bleach. Son çıkan cildi 36. cildi aldım. Geri sar. Ama maalesef şu kısmı şöyle bir hasarlı geldi. O yüzden biraz üzücüydü ama olsun. Şimdi Bleach'in zaten bende 2 ya da 3 tane eksiği kaldı. Şömizin içi de zaten aynı bu şekilde. Bleach'in ben çizimlerini falan zaten seviyorum. Hikayesini seviyorum. O yüzden Bleach'in tamamını topladıktan sonraki önce One Piece bitirdikten sonra bu seriye başlayacağım. Hemen arkasından Kahramanlık Akademim 20. cilt. Oo bakın arkada kim var? Çok iyi. Güzel gözüküyor. Evet 20. cilt. Bu da son çıkan cildimiz. Hemen şömizin içi bu şekilde. Şömizin arkası da bayağı iyi duruyor. Güzel. Ve şömizin tamamı bu şekilde. Evet. Bunun da animesi 6. sezonda ve bölümleri bayağı güzel gidiyor. Bir önceki sezonlar acaba sıkılıyor muyuz dedik ama şu an bayağı heyecanlı gidiyor. Bir sonraki cildimiz Naruto'lar sıralaması geliyor. 6. cildini aldım. 7. cildi aldım. 9. cilt geliyor. Artı bir de 45. cilt var. Son olarak da evet 49. cildi aldım. Naruto'yu da topluyorum. Bende de şöyle 8 haricinde 9'a kadar sıralanmış oldular. Sonra hemen arkasından Ne geliyor? Evet. 7 Ölümcül Günah. 20. cilt mi? 21 mi? Ha, ne 21 ya? İkinci cildi aldım. Doğru. <laughs> Bende eksik olan ikinci cilt vardı. İkinci cildi aldım ve böylelikle aslında bende tüm çıkan seriler tamamlanmış oldu. Bakın bunun böyle önü de bu şekilde. Bunu unutmuşum, hiç aklımda yok ama ben sanki bunun yenisini de almıştım. Neyse, çıkarsa bunu da göreceğiz. Evet, benim manga ile birlikte çok sevdiğim bir seri olmuştu ki sık sık öneririm ve söylerim, bilirsiniz. Sonunda çıktı. Dragon Ball 7-8. Ya bebekim var ya, çok güzel değil mi? Hemen şömizi. Bakın vallahi incelemedim. Dedim ki ben buna video çekerim. Birlikte bakarız. Heyecanı beraber yaşayalım. <laughs> O yüzden incelemedim. Bakın şömizin tamamı bu şekilde. Çizimler zaten çok güzel. Ben bu seriyi okurken çok keyif alıyorum. Artı şöyle bir sıkıntı vardı. Biliyorsunuz bu seri çıkalı bayağı oldu. Şurayı Dragon Ball yazısının tam sıralı gitmeyen ciltler varmış. Şimdi onu bir deneyelim. Bakalım bendekilerle uyumlu mu, sıralı mı gidiyor mu, ne olur öyle gitsin. Ve baskısını çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Bir ara full hızlı gidiyordu. Şimdi yavaşladılar. Evet. Ev Erkeğinin Yolu 5. cilt. Yine baskı çok güzel. Böyle mat ve kalın oluşunu çok seviyorum. Bakın şimdi şömizin tamamı da şöyle. Çok kaliteli basıyor ya. Bu seri bence diğer serilere nazaran daha da kaliteli gözüküyor. İçi bu şekilde ve arkada söz ve müzik olan bir şey var şu şekilde. Tanıtım müziği. Piliç kızartma, domuz şinitsel, mangal yapalım hep beraber. Konu etse eğer, konu etse eğer, etin dayanılmaz tadı doğru yer. <laughs> Güzel. Ben bu serinin sanırım 4. cildinde kalmıştım. Ona da en yakın zamanda devam edeceğim. Yani okurken çıtır çerez keyifli güzel gidiyor. Sırada benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. Evet. Vaat edilmiş Yok Yer 9. Çok seviyorum. Her zaman öneriyorum. Şimdi de önereceğim. Bu seri gerçekten size farklı bir soluk getirecek. Ki çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Sonunda 9. cildi gördük. Daha bitmesine çok var ama 20. ciltlerde bitiyor. Bakın şömizin tamamı böyle. Olsun, yavaş yavaş da gelse. Geliyor. Burada birileri var. Hayırdır? Neler oluyor? Merak ediyorum. Bunu da hemen en yakın zamanda okuyacağım. Çünkü çok sevdiğim bir seri. Sıradakiyle şimdi devam edelim. Ve tabii ki gözüküyor mu tişörtüm? Bakın burada One Piece var. O yüzden One Piece'siz bir alışveriş düşünemiyorum. Evet, One Piece'in son çıkan cildi 48. cilt. Bunu aldım. Kapak yine aşırı güzel duruyor. Luffy bayağı bir sinirlenmiş belli ki. Ben şu an seride 20. cildi okuyorum mangada. Hatta mangayı okuduktan sonra hemen sonrasında animeyi izliyorum böyle. Arka arka güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Bakın şömizin tamamı bu şekilde. Şömizin içi böyle. Ve bence en iyi kapaklardan bir tanesi Jujutsu Kaisen serisinden benim en sevdiğim karakter. Gojo çok iyi duruyor. Bunun bir de figürü var. Böyle o figür yani sanırım limited edition ya da çok pahalıya satılıyordu. Bayağı seviyorum o figürü. Yani Gojo zaten en sevdiğim karakter. Şömizin tamamı bu şekilde. İçi böyle gözüküyor. Zaten hani animeden izlediğim için, bildiğim için sıkıntı yok ama seviyorum. Umarım Keşke bu da, yani Jujutsu'da bu var bu arada. Yani parmak boyuyor. Bir şeylerin eksikliğinden dolayıymış, kağıt sıkıntısı vesaire falan da yani ne olursa olsun beni rahatsız ediyor abi. O yüzden üzüyor böyle parmak boyaması. Bazı ciltlerde yok, bazılarında var. Tüylerim diken diken oldu böyle gırç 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 yaptığı için. <laughs> Yine popüler serilerden bir tanesi. Yani Türkiye'de gerçekten animesi evet popüler ama mangası gerçekten popüler oldu mu emin değilim. Tokyo Pop'un 4. cildindeyiz ve turuncu rengi. Ki bu arada yurt dışında manga serisi de bitti. Umarım bizde de hızlıca biter. Bakın şömizin içi de bu şekilde. Ve son olarak şimdi bayağı oldu çıkalı tabii. Ama ben de oldu bayağı alalı. Ama size gösteremedim çünkü ben YouTube'a ara vermiştim. Tuvalet Hayaleti Honaka-kun. Evet, bu seriye bayağı yükseldi insanlar. Yani seviyorlar da ve bayağı da tatlı gözüküyor ve ciddi bir şekilde ben de çok seveceğimi düşünüyorum. Bakın hemen kapakların içi bu şekilde. Bu da gerçekten çok <laughs> güzel basılmış. Honaka-kun da aşırı tatlı duruyor. Sanırım animesinin birkaç bölümünü izlemiştim. Öyle hatırlıyorum. Bakın böyle tamamı da böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, gerekli şeyler alışverişim bu kadardı. Bence güzel ciltler aldım. Şimdi sırada Marmara Çizgi'nin yenilerine geçelim. Çünkü onları hiç açmadım ve hiç görmedim. Neler var merak ediyorum. Şimdi ondayız. Gel bakalım Marmara Çizgi. Evet, çok heyecanlıyım. Hele bir tane cilt için aşırı heyecanlıyım. Çünkü siz hatırlarsanız hep övüyorum o seriyi. Hemen çıkartıyorum. Poşete atıyorum. İlk karşımıza çıkan, oha rengi çok güzel, Zoom 100. Bunun bir ikisi böyle hemen hemen çok yakın zamanda çıkmıştı. Bu da şimdi böyle aşırı renkleri çok güzel. Yani bakın şömizin tamamı böyle. Şunun rengi aşırı tatlı duruyor. Böyle çok güzel gözüküyor. Zaten şömizin içindeki böyle mor, arkasındaki 3 yazısı falan bence çok tatlı duruyor. Keyif aldım ben okurken, böyle wow diye bayıldığım bir seri değildi ama bence çıtır çerez. Hani böyle zombili bir seri okuyayım, farklılık olsun falan derseniz bence bakabilirsiniz. Şimdi ben bunun ilk cildini çok fazla sevmedim. Dedim ki belki seriye şans vermem lazım çünkü 2'de 3'te açılabilir. Evet, ben bir kahramanım. İkinci cildi çıktı. Bunun da kapağı ilk cildin kapağı kadar kötü. <laughs> Yani ya sevmiyorum. Ben bu tarz tasarımları çok fazla sevmediğim için. Yani şu gölgeler falan bayağı bir kötü duruyor. Sanırım en sevmediğim manga kapağı bu olabilir. Şu şömizin tamamı bu şekilde gözüküyor. Merak ediyorum. Olaylar aşırı yavaş gelişiyordu. Sonlara doğru böyle hani olayları görmeye başlıyorduk. Bakalım. Sonrasında Elfen Lied. Aa, ama beni üzdünüz ya. Şurası biraz böyle bir hasarlı. Neyse, bu dördüncü cildi aldım. Yani şurası şöyle çizgiyle iniyor. Neyse, bu dördüncü cildi. Zaten bunda 16 yaşından büyükler okuyabiliyor. Küçükler okuyamaz. Ben bunun birinci cildini okudum. Güzeldi, fena değildi yani, iyi gidiyor. Ve asıl işte beklediğim Komi konuşmaktan korkuyor. İkinci cildi. Ya ben Komi'nin animesini gerçekten çok seviyorum. <laughs> Özellikle böyle uyurken falan açıp böyle keyifle uyumamı sağlıyordu. Çok karakterleri falan aşırı seviyorum. Çok güzel. Komi burada bayağı tatlı gözüküyor.
Bakın tamamı şömizin bu şekilde. Yani çok ince ama olsun, yapacak bir şey yok. Artı burası böyle ve <laughs> arkada güzel bir espri var. Şömizi neden çıkardın diye böyle bıçakla bekliyor. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Çünkü şömizin içini görmem lazımdı. Güzel gözüküyor. Sadece burada mesela Komi'nin tipi farklı animeden. Ama sanırım mangada ilerleyen zamanda Komi'nin de tipini animeye benzer bir şekilde değiştiriyorlarmış. Ya da anime onu örnek alıp devam etti. Tam o kısmı bilmiyorum. Her şekilde ben bu seriden çok keyif alıyorum. O yüzden böyle çıtır çerez, rahatlamak, böyle farklı bir şeyler okumak isterseniz bence okuyabilirsiniz. Ve sonra sanırım bu seriyi bitirdik. Ya 10'da ya 11'de bitiyordu olabilir, bilmiyorum. Ikigami'nin 9. cildini artı bir de 10. cildini aldım. Şöyle arkalarına göstereyim sizlere. Evet, bu seriye başlamadım ama hani tamamlarım. Ondan sonra da başlarım diye düşündüm. Ve evet, bunu okuyun dediğim Monster. Monster'ın 3. cildi. Ya 10 saniye izin isteyeceğim çünkü şununla böyle bir aşk yaşamak istiyorum. Bayağı zamandır bekliyorum. Ben bunu çok keyifle okuyorum. Bakın şu olayı da aşırı seviyorum. Şöyle. Şöyle oluyor. Böyle gözüküyor. Çok iyi duruyor. Neler olacak çok merak ediyorum. Zaten 1, 2, 3'ü hemen şöyle bir birleştirmek istiyorum. Biliyorsunuz bu seri birleşince böyle kapaklar birleşiyor. Güzel duruyor. Bunu da okuyacağım. Of, okuyacak çok şeyim var. Bayağı fazla şey var. Okey, Marmara Çizgi sanırım bu kadardı. Şimdi hemen bir diğerine geçiyoruz. Şöyle bir poşetim vardı. İçinde ne vardı hatırlamıyorum. Ha, hatırladım. Evet, Suikast Sınıfı'nın 20. cildini buldum arkadaşlar. Normalde bunun baskısı yok. Evet arkadaşlar, ben Suikast Sınıfı'nın serisinin tamamını bu şekilde tamamlamış oldum. Gönül rahatlığıyla okuyabilirim. Bakın içi de böyle. Artı Beyblade'e bakın. Bu küçücük, gerçekten küçük dediler. Evet, küçük diye gösteriyorlardı ama bu kadar mı küçük? Normalde kitapların bir de cep kitaplarını çıkartırlar ya. Ben o cep kitapları hiç sevmem. Nefret ederim. Yani Japon yayın evi özellikle mi istedi bunu bilmiyorum ama hem kalitesi çok kötü, aşırı kötü. Muhtemelen serinin eski olmasından da kaynaklı olabilir, bilmiyorum. Hem de böyle küçücük durması bence çok şey duruyor yani, hani basit. Moral bozdu. Neyse, daha şey yapmayacağım. <laughs> Üzerinde durmayacağım. Daha kaliteli olabilirdi. Biraz daha pahalıya yapın. Doğru kaliteli bir şey yapın yani. Bu ne abi? Bunu yani kitaplığımda çok fazla tutmak istemem açıkçası. Neyse, bir okuyup şans vermem daha mantıklı. Artı şu kenara koyduğum Alitalar var. Ben Alita'nın 4. ve 5. cildini aldım. Bende 1, 2, 3 vardı. Bakın tamamı böyle gözüküyor. Bu da devam eden şömizlerden bir tanesi. Bakın onun da tamamı bu şekilde. Açıkçası merak ediyorum bu seriyi. Dedim ki yavaş yavaş bunu da ben toplayayım. Hazır 5'te çıkmış ki çok uzun bir seri değil. Sevip sevmeyeceğimi bilmiyorum ama bence severim gibi geliyor. Evet, Beyblade vakasından sonra komik şeylerle devam ediyoruz. Bunlardan ilki Şafak'ın Kızı Yona. Yalnız ismi çok güzel. Şafak'ın Kızı Yona. Yani mesela buna da aşırı kalitesiz demişler. Fontun korkunç seçiminden sonra, yani şu font ne ya? 90'larda mı? Tam öyle eski bir anime olabilir de daha farklı, daha güzel bir font işlenebilir. Bu seriyi merak ediyorum. Bunu da en yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Daha sonra devam eden bir seri. Evet, yine şömizsiz. Made in Abyss'in 8.
Cildi. Bende diğer ciltleri de var. Sonrasında baskı kalitesini yine çok sevdiğim serilerden bir tanesi Gangsta 5. Bunun böyle bir mat oluşu aşırı güzel. Yani bu kalın bir şey. Ama mesela bunun da fiyatını böyle absürt derecesinde hani pahalıya satılmadı. Bunlardan çok farkı yok. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Ama çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Bakın mesela içi de böyle parlak ve dışı da şömizi de çok güzel. Ben serinin diğer ciltlerini de bayağı seviyorum. Güzel güzel basıyorlar yani bunu. Bunu da henüz okumadım ama okuyunca seveceğimi düşünüyorum. Ve son olarak komik şeylerden Orange 3. cilt. Evet. Bu da tabii ki şömizli ve güzel. Bakın içi böyle. Şömizin tamamı bu şekilde. Böyle gözüküyor. Seri güzel. 1'i 2'yi okudum ki romantik böyle hani değişik fantastik hafifte bir şeyler okumak isterseniz bence iyi gelebilir size. Benim hoşuma gitmişti yani, merak ediyorum bu gelecekten mektup gelme olayı ve ona göre şekillenme olayı falan değişik şeyler oluyor. Fena değil. Bu tarz konuları seviyorsanız buna da bakabilirsiniz. Ve sonrasında gene Satori yayınlarından Kelimeler Bahçesi'ni aldım. Eski baskısı bu şömizliymiş. Yeni baskı şömizsiz yapmışlar. Böyle bir tek ciltlik, one shot'lık bir manga. Merak ediyorum. Arada böyle romantik bir şeyler okumak istediğimde okurum. Şimdi sırada Akıl Çelen'in son çıkan mangaları var. Goblin Slayer 2 artı 18 bir seri. Birinci cilde okudum. Bayıldığım bir seri değil. Böyle çok aman aman bayılmadım ama devam ederim. İkisi fena değildi. Ve diğer bir seri Fire Force. Evet, bu da yeni bir seri. Aslında animesi falan popüler bir seri. Artı 40 liradan çıkartmış Akılçelen bu konuda iyi. Çünkü baskı kalitesi biliyorsunuz çok iyi değil. O yüzden en azından uygun tutuyorlar biraz daha diye düşünüyorum. Ve son çıkan slime olarak reenkarne olduğum zaman. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Demişler ki buna Akılçelen baskısını düzeltiyor vesaire falan ama yani bence bunun sebebi bu parlak baskı, bu mat baskı. Mat baskı çok daha iyi duruyor. Yani kağıtların kalınlığını şu şekilde yaptığınızda zaten anlaşılıyor. Yani hemen hemen aynı bence. Kalın olmasının sebebi de zaten 200 küsür sayfa, 225 ya da 230 sayfa olması. Bence o yüzden daha şuna nazaran daha kaliteli duruyor. Ama bence baskı aynı. Yine aynı şekilde benim mesela gördüğünüz gibi elimi boyuyor. Neyse yani Akılçelen bu, artık bunu kabul ettik. Benim tek sıkıntı duyduğum nokta şuralarda bazen birleşmeler oluyor. One Punch Man'de var. Çok kötü basıyorlar o kısımları. O beni inanılmaz rahatsız ediyor. Yoksa onun dışında her şeye alıştım diyebilirim. Sonra Seraph of the End'in 22. cildi burada. Bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben de okuyunca seveceğim herhalde. <laughs> Animesini izlerken keyif almıştım. Manganın birinci cildini okumuştum. Ve son olarak Horimiya'nın 5. cildi. Ki bu seriyi de bayağı seviyorsunuz. Kapak gene tatlı gözüküyor, güzel gözüküyor. Ben en son sanırım 2'de kaldım. 3'ü de yakın zamanda okuyup seriye devam edeceğim. Akılçelen'de bu kadardı ve son olarak da Amazon'dan aldığım ve serinin bitirdiği Satürn evleri var. Şöyle bayağı bir kalın. Seri 7 ciltten oluşuyordu ve bitirdik. Şömizin kalınlığı inanılmaz. Yani Bildiğiniz İthaki buna abanmış. Gerçi bunun fiyatı zaten yüksek. Sayfa sayısı kaç? 260 sayfa sayısı var. O yüzden de biraz pahalı diğer ciltlerine göre. Ama böyle hepsine baktığımızda gerçekten şey bir seri. Kapakları falan güzel bir seri. Benim çok bayıldığım bir seri değil. Biraz sıkılmıştım 3. ciltte falan. Ama dedim ki 7 cilt toplamam lazım. Hepsini toplayayım dedim. O yüzden hepsini de aldım. Böylelikle Akılçelen'den 5 manga, İthaki'den 1 manga, Komik Şeyler'den 5 manga, Satori Yayınlarından 3 manga, Marmara Çizgi'den 7 manga ve Gerekli Şeyler'den de 17 tane manga aldım. Toplamda 38 tane manga almışım. Bence son manga için gayet güzel bir alışveriş oldu. Bakayım etrafta daha var mı? Yok. Evet, toplamda bu kadar manga almışım. Umarım bu manga alışverişi bayağıdır gelmiyordu. Özleminizi gidermiştir diye düşünüyorum. Ben özlemişim. Güzel oldu, keyifli oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hala abone olmadıysanız abone olun. Videoyu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.